Şu anda ise uçan memeliler sınıfına ait bir yarasanın fosilini görüyorsunuz. Bu fosil Almanya'nın Frankfurt bölgesi yakınlarında bulundu. Eosen döneminde yaşadığı tespit edildi. Yaklaşık elli milyon yıl olarak tespit edildi bu yarasanın yaşı. Bu yarasa fosilinin kemik yapısı ve anatomisi incelendiğinde milyonlarca yıl önce nasılsa günümüzde de birebir aynı olduğu, hiçbir değişim ya da sözde evrim süreci geçirmediği rahatlıkla görülmektedir.
Yaşayan fosiller bu canlıları milyonlarca yıl önce yaratmış ve günümüze kadar en mükemmel şekilleriyle korumuş, tüm varlıkların yaratıcısı ve hakimi olan Allah'ın eseridirler. Tarih boyunca Darwinistlerin tüm korkuları bu açık gerçeğin gözler önüne serilmesi olmuştur. Ama artık bu açık ve tartışmasız gerçek tam anlamıyla gözler önündedir ve Darwinistlerin buna karşı gösterdikleri tüm çabalar boşa çıkmıştır. Hak olan karşısında batıl tamamen ortadan kalkmış, alemlerin Rabbi olan Allah büyüklüğünü ve yüce kudretini bir kez daha en mükemmel şekliyle sergilemiştir. Biz bir oyun ve oyalanma konusu olsun diye göğü, yeri ve ikisi arasında bulunanları yaratmadık. Eğer bir oyun ve oyalanma edinmek isteseydik, bunu kendi katımızdan edinirdik. Yapacak olsaydık böyle yapardık. Hayır, biz hakkı batılın üstüne fırlatırız. O da onun beynini darmadağın eder. Bir de bakarsın ki o yok olup gitmiştir. Allah'a karşı nitelendire geldiklerinizden dolayı eyvahlar size.